Haydi toplanın buraya. Sevgi saygı her şey burada. İster küçük ister büyük. Herkes ekran başına. Biz annemle bir yaşarız. Yaşadıkça sanat yaparız. Annem öğretmen olunca içine de aşk katarız. Kuklamanyadır adımız. Onurumuzdur şanımız. Neyse siz izleyin hadi. Başka zaman anlatırız. <laughs> Kuklamanya.
Hoş geldin Sevdi.
Hoş mu? Bence hiç hoş gelmedim anne.
Aa, ne oldu?
Ben arkadaşlık kuramıyorum.
Nasıl yani? Bir sürü arkadaşım var Marmelat.
Öyle değil anne. Yeni birisiyle arkadaş olamıyorum.
Tamam, konuşuruz. Önce bir ayakkabılarını çıkar yerine koy. Sonra elini yüzünü yıka, odana geç. Konuşuruz, tamam mı Sevdiğim?
Tamam. Sanki ayakkabılar çok önemli. Of. Sanki tek derdim ayakkabı. Allah Allah. Of. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bugün moralim çok bozuk. Of. Ah, evet anne.
Evet. O kadar arkadaşım varken arkadaşlık kuramadığın olay neymiş anlat bakalım Marmelat.
Öyle değil anne. Ben arkadaşlık kuramıyorum. Yani yeni birisiyle tanışamıyorum.
Anladım. Sen arkadaşlık teklif edemiyorsun.
Evet, utanıyorum. Konuya nasıl gireceğimi bilemiyorum.
Ne yapıyorsun mesela?
Dikkat çekiyorum. Etrafında dolanıyorum.
Anlamadım annem. Ne yapıyorsun?
Çocuğun etrafında dolanıyorum anne. Böyle, böyle etrafında dolanıyorum işte.
Baya baya çocuğun etrafında mı döndün Marmelat?
Evet.
Bu ne saçma bir şey annem. Bunu neden yaptın?
Çocuğun dikkatini çekmek için işte anne.
Annem aklını mı kaçırdın Marmelat sen? Korkutursun ya annem öyle çocuğu. Böyle saçma <laughs> teklif mi olur Marmelat?
Teklife daha gelemedim işte anne. Onu yapamadım işte daha.
Böyle tuhaf tuhaf hareketlerle etme zaten annem. Çok tuhaf bir hareket bu Marmelat.
Etrafında dönmek mi?
Evet.
Neden? Dikkatini çektim işte onun.
Ne? Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ben öylece kala kaldım.
Ne demek baka kaldım? Nasıl? Çocuğun etrafında dönüp dönüp hiçbir şey diyemedin mi annem çocuğa?
Hayır.
Marmelat, o çocuk <laughs> seninle arkadaş olmayabilir annem. Bence hazır ol annem buna.
Ya niye öyle diyorsun anne ya?
Annem tuhaf tuhaf hareketler yapmışsın. Çocuk bakınca da bir şey diyemedim diyorsun Marmelat. Öylece baktım diyorsun.
Evet, o da bana baktı. Bakıştık yani, biliyor beni. Sadece birbirimizle tanışamadık. Ben de tanışalım istiyorum işte anne.
Niye tanışmadın o zaman annem?
Aklım durdu o an. Ne diyeceğimi bilemedim. Bir anda gördü beni. Ben bayağıdır öyle dolanıyordum. Hatta bir ara onu bile unutmuştum. Yağ satarım, bal satarım oynuyordum kendi kendime. Sonra bir anda döndü. Ne yapacağımı ne diyeceğimi şaşırdım anne. Of, gözüne ışık tutulmuş tavşan gibi kala kaldım öyle.
Of marmelat.
Neyse durduk bakıştık işte öyle. Sonra bana baka baka böyle geri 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 gitti işte anne. Arkadaşlarıyla birlikte gitti. Ama sanki o kaçacak gibiydi anne. Hı?
Yani çok normal değil mi marmelat? Tuhaf tuhaf hareketlerle tedirgin etmişsin işte çocuğu. Olmayaydı iyiydi ama olmuş işte, yapacak bir şey yok. Tamam, bir kere öncelikle normal yolunu dene annem bir dahakine, tamam mı marmelat?
Tamam, neymiş o?
Sormak annem, düzgünce sormak.
Sormak mı? Anne onu yapamıyorum işte. Sana ne anlatıyorum ben?
Ama en basiti ve kolayı o annem.
Ama çok utanıyorum ya.
Neden? Bunda utanılacak bir şey yok ki marmelat. Gayet normal bir şey soruyorsun. Merhaba, seninle arkadaş olabilir miyim? Merhaba, arkadaş olalım mı? Tanışabilir miyiz diyebilirsin mesela. Oyuncağın varsa oyuncağını paylaşarak onu oyuna davet edebilirsin. Bu da güzel bir yoldur mesela. Ama öyle dikkat çekmeye <laughs> çalışmak, tuhaf tuhaf hareketler yapmak falan. Yani bunlar çok saçma şeyler marmelat. Bunlarla karşı taraftakine ne istediğini anlatamazsın annem.
Neden?
Çünkü anlamsız şeyler bunlar annem. Saçma sapan şeyler. Karşı taraf bu hareketlerinden ne anlamalı mesela marmelat?
Bana bakması gerektiğini.
İyi de bir selam <laughs> versen zaten bakar annem. Bir şey söylesen zaten bakar. Tüm bunlara ne gerek var?
Of. Konuşmak çok zor işte ya.
Konuşmanın nesi zor marmelat? Bak gayet rahat konuşuyorsun.
Ama heyecanlandığımda konuşamıyorum anne.
O zaman kendine daha fazla heyecan yaratma marmelat. Sadece merhaba arkadaş olabilir miyiz deseydin şimdiye çoktan arkadaş olmuş olurdun.
Of. Hem rezil oldum çocuğa hem de ortada bu kadar sorun olmamış olurdu.
Tamam neyse, bu senin için bir değişik bir deneyim olmuş oldu. Bir dahakine lütfen düzgünce sor marmelat, olur mu?
Tamam anne, oldu bir tamam. Tamam.
Aferin. Şimdi bu durumu bir toparlayalım hadi. Önce şu yaşanan olaya bir açıklık getir marmelat.
Ne? Ne? Bugünkü halime mi? Anne bugün rezil oldum çocuğa diyorum ya.
Tamam işte bu yüzden toparla şu durumu. Çocuk seni öyle tanıyıp öyle bilmesin marmelat.
Doğru, ben değildim o. Ben öyle kala kalmazdım. Konuşuyorum ben arkadaşlarımla. O zaten başka bir şeydi. Bir anda oldu o.
Tamam işte bak kendine bile farklı geliyor o halin. O yüzden git düzgünce söyle anneciğim. Kendini düzgünce ifade et çocuğa. Düzgünce tanıt.
Tamam.
Neden arkadaş olmak istiyorsun bu çocukla bu kadar?
Çünkü çok iyi bir çocuk anne. Herkese yardım ederken görüyorum onu. Hem de çok başarılı, saygılı, oyunlarda falan hiç kuralları bozmuyor anne. Hem de çok sevgi dolu. Bazen kendi başına falan oyun oynuyor böyle. Çok tatlı görünüyor anne.
Arkadaşı yok mu?
Olmaz olur mu? Bir sürü arkadaşı var. Sadece ben iletişim kuramadım onunla daha.
Allah Allah. Daha önce hiç böyle bir şey yapmış mıydın Marmelat? Eski arkadaşlarında da dikkat çekmeye çalışmış mıydın böyle?
Düşüneyim. Hayır.
E bu çocuk da niye böyle bir şey yaptın o zaman anne?
Vallahi bilmiyorum anne. Nedense çok utandım, soramadım. Ben de dikkatini çekeyim, ondan sonra sorarım dedim. Onda da öylece kaldım işte.
<laughs> Kıyamam. Tamam, boş ver. Yarın gider düzgünce söyler, anlatır, düzeltirsin durumu Marmelat.
Tamam.
Böylelikle de bu olaydan dersini almış olursun anneciğim. Tamam mı Marmelat?
Tamam anne.